Atı görmek istiyorum ama.
Gideriz beraber.
Aa, bunlar ne alaka birlikte geldi?
Kim? Bak sen. Günaydın Feriha, ne haber?
Günaydın.
Nereden böyle?
Ben yukarıda taksiden indim de. Koray yardımcı oldu.
<laughs> Ve kahramanımız imdadına yetişti yani.
Ben hepinize yetişirim bebeğim.
Dün gece yetişemedin ama. Emir'le Kore'ye gittik de. Işıkları yanıyordu ama evde yoktu. Anlayacağın kapıda kaldık. Ne enteresan değil mi? Ben evden sesler duyduğuma yemin edebilirim. Hırsız falan girmiş olmasın? Emir de geldi.
Mua.
Ne güzel bir karşılama bu böyle.
Biz de şimdi karşılaştık. Feriha'yı Koray'ın arabasında görünce biraz şaşırdık.
Ben yukarıda indim de taksiden trafik var diye. Koray yardımcı oldu.
İnmesem. Bassam gitsek buradan. Telefonları, zamanı, evdekileri unutup her şeyi bırakıp gitsek.
Sadece ikimiz. Hiç kimse olmadan.
Gidelim Feriha. Bavulsuz, eşyasız, telefonların şarjı bile olmadan gidelim. Uçalım. Nerede durursak orada kalalım.
Gerçekten uçabilsek keşke. Yukarıdan bakabilsem aşağının karmaşasına. Çok uzaktan.
Feriha gidelim.
Emir olmaz.
Biliyorum. Annen, baban. Ama ne önemi var ki biz gittikten sonra? Hem geldikten sonra tanıştırırsın. Özür dilerim ben onlardan.
Olmaz.
Çok isterdim. Gerçekten çok isterdim. Kimseye hesap vermek zorunda olmamak. İstediğim zaman seni görmek. Çekip gidebilmek. Ama yapamam. Emir gerçekten çok isterdim.
Güzel. Dersine daha 2 saat var.
Ders programımı mı ezberledin?
Bugünküne öyle bir bakmıştım. Yolumuz uzun.
Neden?
Sürpriz.
Emir. Emir.
Gel.
Ya nereye geldik?
Sürpriz dedim ya, sabret biraz.
Ya inanamıyorum böyle bir şey yaptığına.
Yavaş.
Bak kendim açacağım artık ama ya.
Hile yapmak yok. Hadi. Kaldır ayağını.
Emir bu ne?
Hadi. Kay biraz daha. Heh.
Bu ses ne?
Bekle, birazdan göreceksin.
Çok güzel değil mi? Gel. Nasıl İstanbul?
Emir bu çok özeldi. Yani İstanbul'a yukarıdan bakmak, yukarıda olmak. Çok teşekkür ederim.
Arabada uçsak demiştin ya. Kaçamadık ama uçtuk.
Çok teşekkür ederim.
Aa, niye o çocuk öyle yatmış ya? Bak pijamayı da giymemiş. Yok ateş falan yok iyi. İyi be oğlum ya.
Aşkım.
Bana hep böyle aşkım der misin?
Hep.
Hep mi?
Hep.
Telefonum çalıyor.
Hande'ymiş ya.
Bu kadar çaldırdığına göre önemli bir şey herhalde. Açsana.
Söyle Hande.
Neredesin sen? Kaç kez aradım.
Feriha ile okuldayız. Geliyoruz birazdan.
Feriha'nın yanında mısın? Bırak onu hemen bana gel.
Ne oldu?
Emir, çaktırma. Ondan bir şekilde kurtul ve hemen bana gel.
Neden Hande?
Çünkü çok önemli. Ve herkesin için öğrenmeni istemiyorum.
Neyi Hande?
Seni bekliyorum.
Önemli bir şey mi?
Tam anlamadım ama bir şeye takmış herhalde yine. Sen gir istersen. Ben bir gidip bakayım.
Çok bekletme ama.
Tamam.